Merhaba, hoş geldiniz. Köpek binlerce yıldır insanlarla birlikte yaşayan evcil hayvanlardan birisi. İnsanın en yakın dostu olarak bilinir. Sevimli ve sevgi dolu olmasıyla insanların ilgisini her zaman üzerine çeker. Peki köpek dünyayı nasıl görüyor? Daha önceden bu sorunun cevabını hiç düşünmüş müydünüz? Videoda köpeklerin dünyayı, etraflarını nasıl gördüklerini sizlere anlatmaya çalışacağım. İyi seyirler. Köpeklerin de bizim gibi iki tane gözü vardır. Dünyayı bu gözlerle görürler. Bununla birlikte köpeklerin görüşü biz insanların görüşünden daha farklıdır. Yani köpekler etrafını bizim gördüğümüz şekilde görmüyor. Peki nasıl görüyorlar? Köpeklerin siyah beyaz gördüğü ve bu yüzden renk körü olduğu yönünde yaygın bir inanış vardır. Fakat köpekler tam olarak renk körü değildir ve etraflarını siyah beyaz görmezler. Köpek mavi ve sarı renkleri net olarak görür. Buna karşılık kırmızı ve yeşil renkleri gri veya kahverengi gibi görür. Örneğin kırmızı renginde bir topu kahverengimsi veya gri gibi görürken mavi renginde bir topu çok net görür. Kısacası köpekler insanların gördüğü bazı renkleri görmüyor. Köpeklerin gözleri insanların gözleri gibi kafasının ön kısmındadır. Bununla birlikte köpeğin gözleri insanlara göre daha geniş bir görüş açısına sahiptir. Fakat bu gözlerin derinlik algısı insan gözünden daha zayıftır. İnsanlar geceleyin özellikle zifiri karanlıkta etraflarını göremez. Görse bile çok sınırlı görebilir ve ışığa ihtiyaç duyar. Köpeklerin gece görüşü insanlardan çok daha iyidir. Gözlerinde tapetum lucidum adında bir doku tabakası bulunur. Bu sayede ışığı yansıtarak gece görüşünü arttırır. Çubuk hücrelerinin fazla olması köpeğin düşük ışıkta görmesini kolaylaştırır. Köpeklerin insanlara göre görme keskinliği düşüktür. İnsan yakın objeleri köpekten daha net ve iyi görür. Köpek ise uzak mesafede hareket eden nesneleri insana göre çok daha kolay algılar, fark eder. Ayrıca köpek ani hareketlere karşı çok hassastır. Hareketleri algılama konusundaki üstün becerisi sayesinde görme konusundaki dezavantajlarını telafi eder. Kısacası köpeğin görüşü biz insanlardan daha farklıdır. Bu videoda insanlarla birlikte çok eski zamanlardan beri yaşayan, insanın en yakın dostu olarak kabul edilen sevimli köpeklerin dünyayı nasıl gördüklerini sizlere anlattım.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.